Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte dün dört yüz Robux bastım ve gittim bu skinleri yaptım. Hareketlerden Hero hareketini aldım. Hemen bir gösterelim. Zaten bu oyunu oynamayacaktık. <clears throat> Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar odamın kapısını kapatıyordum. Bu oyunun da adı bu arada Bloxburg. Bu bakiyeden sonra kalan bakiyem yüz beş Robux. Abi neye bastın diye sorarsanız. Kıyafetleri bayağı bir kıyafet aldım. Şu ejderhaya ve Sigma yazısına. Bir de oyunda o bin para aldım. Bin para. Şöyle atalım. O yüzden yüz beş Robux'ım kaldı. Hemen Brookhaven'a gidip bir bir göstereyim. Yürüyüşüm çok hoşuma gitmedi. O yüzden böyle bir parasız yürüyüş aldım. Daha birçok şey aldım ama şimdi unuttum neler aldım. Bu eskisiydi. Bu arada bu skin'i giyiniyorum. Eskiden, şimdi bunu giyiniyorum. Super Hero. Ha bir de arkadaşlar ev felaketlerini aldım. O bunu. Hoppa. Bir de arkadaşlar şunu aldım. İsteğe bağlı ateş şu anda bende olduğu için göstereyim. Bu benim çok hoşuma gitti. Harika Pan Heron Papi'nin gösterdiği şey. Hoppa. Baya güzel duruyor. Bu arada polis Students da baya havalı oluyor. Yürüyüşüm biraz değişik biliyorum. Atlamam da değişik. Bunu parasız aldım arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Eski okul animasyonunu alacaktım. Çok kötü duruyor benim üzerimde. O yüzden almadım. Bir sürü para, par beş Robux'lu kıyafet aldım. Bir de doksan beş Robux'luk kıyafet aldım. Böyle gördüğünüz gibi Hospital böyle oldu. Yeni bir premiumda ev geldi. Burası. Buranın arkası arkadaşlar. Bir de tekne paketini alacaktım. Ve bütün Robux'ların biteceği için ve hem ben tekneyi oyunda hiç sürmüyorum. Ama güzel bir paket. Şunlar falan var.
Ama ben F, F bir arabasını istiyorum. Formula bir. O da yedi yüz doksan dokuz Robux. Hem burada Tesla Cybertruck, Tesla var. Özel yapım var. Ondan sonra havalı iki tane motosiklet var. Dört çeker Cybertruck var. Tır var. Tır ben zaten çok işte kullanmayacağım. Cybertruck var. Bir tane özel yapım şey var. Baya güzel bir paket bu paket. Araç paketi ama yedi yüz doksan dokuz Robux. Burası neden dumanlı? Ya ne yapayım ben? Arkadaşlar Samet diyor ki bir tane ev aldım gel. Burası arkadaşlar. Bu burası. Oyunu yaratan var ya. Neydi oyunu yaratanın ismi? Niko Bellic gibi bir şeydi. Onun evi. Gördüğünüz gibi burada böyle kendi evimiz gibi uyuyabiliyoruz. Ama bu ev bizim değil. Ortak ev. Burayı yakamıyoruz. Gör, yaktık. Burası banyosu. Gördüğünüz gibi bizimkinden hiçbir farkı yok. Biraz küçük bir ev aslında. Burası ümumiyetle onun mekanı. <laughs> Onun mekanı arkadaşlar. Galiba bildiğim kadarıyla. Yüzmesi böyle gerçek hayat gibi. Ellerini öne verip arkaya getiriyor. Şuradaki şelalenin arkasında gizli yer var, zaten göstermiştim videomda. İzlemeyenler şu anda kanala geçip izleyebilirler. Kanalda var. <clears throat> Bu eskiden ancak açık kalıyordu. Ama şimdi kapanıp açılabiliyor sandık. Değişik olmuş. Ondan sonra dur. Hoverboard alalım. kırk beş M P maksimum attık. Arkadaşlar bir de ben Emre'nin skinini kopyaladım. Arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Elime. Bakın. <laughs> Aynısını yaptım.
Gördüğünüz gibi şu anda ekranda hemen Emre'yi göstereyim. Gördüğünüz gibi Emre saçı biraz benzememiş ama en çok benzeyen saç buydu. Burada alev skinim var. Bunu her zaman yadigar olarak saklıyorum. Burada havalı skini var. Burada asker var. Ne olur ne olmaz. Burada red light var. Bunun yüzünde yüzünde yüz olmuyor. Bir dakika. Ha. Kameraman var. Titan kameraman. Dafuk Titan kameraman hangi hangi yaramazlık deliğine girdiyse burada hacker var. Bunun da videosunu göstermiştim yapımını. Arkadaşlar bir de şu kılıncı ben göstermeyi unutmuştum. Bunu şu yeşil kısma girip Hacker yazarak alıyoruz. Ben Hıgıtsker yazdım. Hıgıtsker. Hadi. Ya bunlar ne Allah'ını seversen. Hacker. Heh. Hacker hacker yazıyoruz. Şuradaki ilk geleni alıyoruz arkadaşlar. Onu ben almayı unuttum. Bu arada arkadaşlar yeni çekilişimiz olacak. Murder Mystery iki'da. Bir kişi yorum çekilişe katılmak için sadece abone oluyoruz, bildirimleri açıyoruz, like atıyoruz ve yorumlara sadece bir kere ama sadece bir kere yazıyorsunuz. İsmi, Roblox isminizi yazıyorsunuz. Ben size arkadaşlık isteği atıyorum. Galiba bir on bir Ocak'ta, on bir Aralık'ta falan atarım. Yani bir on gün sonra çekiliş arkadaşlar. Azeriler var oyunda. Remzi falan. Normalde Remzi söyleniyor. Azeriler Remzi diyor. Ben bunu çok sevdim. Bir dakika. Ben neden eski skinime dönmüyorum? O kadar Robux bastım. Şöyle. Hoppa. Hoppa.
Ses deneme deneme. Heh, gel doldu arkadaşlar şarjı. Hop. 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 Bu hareketi ben çok sevdim. Şu anda ifade kullanmaz biliyorum. Hoppa! İşte bu hero time. Şöyle ormana gidelim. Geldik. Işığı kapatalım. <laughs> Kampa mı geldik? Kamp yeri. Heh. Ya burası kamp yeri değil. Hiç kaç defa söyleyeceğim. Yorgunum arkadaşlar. Yani video çekmekten yoruldum. Şehre gidelim, videoyu bitirelim. Şehirde onun hiç kimsenin bilmediği yere gideyim. Among Don't yirmi dört. Sahiplenme evi için yirmi dörde gelin diyor arkadaşlar. <laughs> İnşallah polisler beni suçüstü yakalamaz. Yani suç işlemiyorum da suç işlemiş gibi görmezler. Hemen dünyanın altındaki helikopter yerine gidelim, videoyu bitirelim. Hop fulle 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 işte bu. Şimdi bir anda iniş yapıyoruz.
Tövbe tövbe, dışarıdan ses geliyor. Şöyle geçiyoruz. Buraya gelip yüzmeyi göstermek istedim ama arkadaşlar yanlış yere gittik, yanlış yere gittik. Yanlış yere gittik. Yanına bir tarafı orası. seksen almadım. Hop, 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 hop. Gittikçe yükselince arkadaşlar hızımız kalkıyor. Gördüğünüz gibi az önce bende seksen bir oldu, yetmiş dokuz oluyor indikçe. seksen, ben indirmiyorum yemin billah. Şöyle dönüyoruz yavaş yavaş tabii ki de. Ve hop bir anda iniş yapıp kalkıyoruz. Ve şu anda dünyanın altındayız. <clears throat> Bu Brookhaven R P şeyi eskiden ada değildi, normal bir şehirdi. Ama bunu nedense Niko Bellic, ya Niko Bellic ya G T A dörtün en iyi oyuncularından biri. Bu oyunu yaratan, Allah dur çarpacağız. Bu oyunu ada gibi tasarlamış. O yüzden ada gibi duruyor. Zaten dört bir yan suyla kaplı. Burası iki D gibi, iki D değil pardon. Lan oyunun lap alt, daha altına girdik. Şu nerede durabiliriz üzerinde? Ha şurada. Şuraya bir atlayalım. Brox Block'in şu anda yanındayız. Brox Kulübü'nün ve atla. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranı sade ve sonunda iki tane video çıktı. Umarım izlemişsinizdir. Sakın yarar. Umarım izleyebilirsiniz. Sakın çıkamıyor. Tıkla tıkla tıkla. Sakın çıkamıyor. Tıkla. Banka alarmı çalıştı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Taklamız yarım kaldı. Dur. Şöyle hazır tutayım. Hoppa.